Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Reşida. Ben ve Ed'in 4. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ben, V, V, Et, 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 Ben ve Ed, Ben ve Ed, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4. Çok zor bir oyun. Açıkçası bundan önce bir kayda başladım fakat kaydım patladı. 13. bölümdeydim. İnanılmaz zor bir bölüm. Hatta bilgisayarı kırıyordum az kalsın. Evet, sizi yıkıyoruz. Yıkılın. Ya bu bölüm benim hiç hoşuma gitmedi. Yeniden başlamak durumunda kaldım. Evet, baştan şurayı alıyorum. Evet, sen yıkıl. Bizimle değilsin. Sen yıkıl. Güzel. Sonra şurada bir atlamaya çalışmayacağız hiç boşu boşuna. Şurada bir tane düğme var. <laughs> Ve sonra buraya giriyoruz. Yalnız ben bu bölümü hiç sevmedim. Çünkü boş boş aranmak üzerine bir bölüm. Zorluk seviyesi uyuz etme derecesinde. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ne yapıyoruz lan? Çek yer yok ya. Aşağıda mı bir şey var? Oğlum. Ha, yıkılın lan. Bir de ben nereden bileyim hangisi yıkılacak, hangisi yıkılmayacak, hangisi aşağıya düşecek, hangisi düşmeyecek Allah. Hop! Eh be et be. Nereye soktun bizi ya? Yukarıda çıkamıyorsun. Yıkıl. Heh, buradan. Aa! Bu kadar dolan dolan sonra. Bonus bölüm zaten bu bölüm arkadaşlar. Ne düştü lan yine? Ne atıyorsunuz aşağıya? Checkpoint de şurada. Ya her bölümde bir oyun ne kadar zor olabilir üzerine hiç vallahi konserve falan toplayamayacağım. Kusura bakmasın kimse. Ne kadar zor olsun, ne kadar zor olabilir üzerine çalışmalar sergiliyorlar. Allah. Hangi renk düşüyor? Hangi renk düşüyor ki? Belli bir renk mi düşüyor acaba ya? Bir daha dikkat edeceğim. Yok, belli renk düşmüyor. Rastgele düşüyor. Ay yan, niye benim bindiğimi düşürdün? Düşme lan sakın sen. Aa, sen de mi düşüyorsun? Saldım kendimi. Nereye gittik? Lan niye saldım aşağıya kendimi? Sazan gibi atladım. Sazan.avi. En sevdiğim şarkı. Winamp'ta dinlerim sürekli. <laughs> Delireceğim oğlum ben bunu oynarken. Hepsi düşüyor, o değil.
İyi de ben açtım burayı. Nereye gideceğiz? Şuradan şuraya gideceğiz. İyi de niye bastım şuna ya? Her gördüğüm kırmızı surata basarsan olacağı bu. Zıplamıyor şimdi de ya. Zıplamıyor şimdi de ya. Hah geçti lan. Ucuna gelmek gerekiyormuş. Geçti. Hadi sakin sakin et. Checkpoint'i göremiyorum ama sakin. Bıçak teknolojisi de geldi şimdi gözümüzün önüne. Süper oldu. Ama konserve için buralar düşmez değil mi lan? Ben ne olur ne olmaz hızlı koşayım da. Buralar düşecek. Kesin düşecek. Al işte ya. Lan checkpoint lan. İn hadi. Sakin sakin. Oh yeah. Nereden? Normal bölümleri oynadık da bonuslar kaldı bir tek. Düşmeyin lan altımdan. Nereye bassam düşüyor. Nereye gideceğim? Ha yukarı çıkıyor. Allah. Nereye gidiyorum? Oha! Çekil lan. Ha checkpoint. Oha! Checkpoint'i iyi ki gördüm ha. Görmesem vallahi dalacaktım. Gerideki checkpoint'ten <laughs> başlayacaktım. Ya heyecanla. İyi de burası gidilmez ki. Başka yer mi var? Şunları alayım. Yok arkadaş buradan geçilmez. Benim buradan geçmem için uçmam lazım. Baksana şuraya. Vallahi buradan geçilmez. Şöyle bir şey yapacağım. Gelişine gömdüler vallahi. Dur koşmayı deneyelim bir de. Yok arkadaş bunlar havada karada fışık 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 kesiyorlar. Yok başka bir yere mi gideceğiz? Ne yapacağız ya? Ben mi yanlış gidiyorum? Bak bak korkulu şeyler de koymuşlar. Oo bayağı yalnız konserve var ha. Buradan sallasam gider mi lan? Bak bak bazıları çakallar çalışmıyor. Benim gelmemi bekliyor adiler. Korkutucu ay. Selam dostum selam. Şimdi ben buradan kafayı sallayacağım. Şöyle dikine at da. <laughs> Nasıl kafama atıyorum ya. Yok böyle bir şey. Arkadaş şlaks diye kesiyor. Yok. Ekmek bıçağı. Keskin bıçaklar. Nasıl gideyim ben buradan? Ya benim göremediğim bir şey mi var? Hop. Hop. Yok yok. Vallahi bir şey yok.
Yok rastgele. Yani rastgele kanunu deneyeceğim. Yok yani o imkansız ya. İmkansız yapmışlar. Oyunda imkansız diye bir şey yapmışlar. Ulan beni trollüyor mu oyun acaba ya? Şlaks kesiyor. Zıplamasan alttan, zıplarsan üstten. Yok yani imkansız oğlu imkansız kere imkansız üstü kübünün 5 katının imkansızı. Yok yani baksana şuraya adamlar bildiğin yani kesecek ya, kesecek, başka bir şey yok burada. Yukarı çıkıp atacağım ben kafayı, yapacak bir şey yok. Kafaya takmayacağız böyle şeyleri. Tak açacaksın, takmayacaksın. Onu bunu kafana takmayacaksın. Dertleri çok edip çöpe atacaksın. Bir zombiden korkacaksın, takmayacaksın, tak açacaksın. Ben ve Ed. Aa, başka yol var lan. Oyun trollemiş beni ya. <laughs> Ulan şurada başka yol var ya. Allah. Yıkıl yıkıl sen de yıkıl. Valla başka yol var ya. <laughs> Arkadaş delirecektim ya. Yok geçmene imkan yok. Adamlar. Allah dur. Koş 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 koş. Yamuk olanlar düşüyor yalnız. Checkpoint. Yok böyle bir şey ya. İnanılmaz tatmin hissi veriyor oyun. Heh, ne oldu lan? Ne oldu? Dur direkt atıyorum. Atamadık. Yeniden atarız. Denemesi bedava. Parayla değil bedava. Gel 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 topa gel. Zombi atışları bedava da. E'ye basıyorum lan işte. Ya oyun hataya girecek zamanım buldun. Kaldırdım yukarı salladım. Allah fazla gitti net. <laughs> Balıklama checkpoint'e dalarım. Affetmem. Şöyle biraz 35 derecelik açıyla hiçbir çocuk da görmüyorum ki. Biraz daha yukarı alacağım. Birazcık daha, birazcık daha yukarı. Azıcık yukarı. Şöyle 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 tamam. Ayın ağzına bile... Oo! Checkpoint! Delireceğim. Yıkıl bakayım sen. Şunları alabilir miyim? Yıkılıyorsunuz mu lan? Yok. Nereye gittim bilsem. Neyse hiç. Şeyle uğraşmıyorum bu arada konservelerle. Ama fazla konserveye de hayır demem. Şunlar yıkılacak. Checkpoint orada. Gol orada yazıyor. Hadi lütfen. Yıkılmadan, yıkılmadan sakince. Güzel. Yıkıl. Allah Allah lütfen sakin. Sakin. Az kaldı. Bak beni görüyorum. Allah. Hayır. Hayır. Oh, oh, oh. <laughs> Budur be. Budur be. Ve hepsini de full tamamladım.
<laughs> Delireceğim. Son bir bölüm daha oynayalım, yoksa ben burada beynim, aklımı bırakacağım burada arkadaşlar. 15. bölüm ardından challenge'ları da size gösterir ve videoyu bitiririm. <laughs> Tatmin böyle bir şey işte ya. Bakalım şimdi bizi ne zorluklar bekliyor. Et yaparsın çocuğum. Yağmur. Yağmur, yağmur. Ne oluyor lan? Ne geliyor oğlum? Allah, yıldırım falan çakıyorsun. Wow, wow, wow. Bu ne lan? Oğlum neyin içindeyiz biz? Nereye geldim ben? Wow. Atlayamadım bile lan. Koş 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 koş. Hop. Nereye gidiyorum? Nereye gideceğim? Nereye gideyim? Yukarı çıkıyor musun sen? Kafayı şuradan sallayacağım herhalde. Yok. Gel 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 gel, geri gel. Ya gir artık. Öf. Daha bir de yeni başlıyor bölüme. Kaç kaç kaç, bu tarafa git. O nasıl olsa dönecek daha. Buradan gene hayatta sokamam. Smaçlık yer yapmış adamlar. Hah, girdim lan. Nere? Kim bağırıyor? Lan tabancası var herifin. Ya ne bağırıyorsunuz? Ne yapacağım ben burada? Ses geldi sadece oyuna ve sinir bozucu bir ses. Ne yapıyoruz? Oğlum ben buraya nasıl çıkacağım ya? Ve bu ses beni delirtecek. Hadi be, girdi. Lan işte. Ne oldu? Ses değişti. Bir şey oldu. Arkadaş daha ne kadar alarm verebilirsiniz? Şuradan bir daha sokacağım. O düğmenin açılmış olması lazım herhalde.
Hadi daha hızlı, daha hızlı et, daha hızlı et, daha hızlı. Yapacağız biz bunu. Girdim be. Açık açık, vallahi açık. Bu muymuş? Küçük delikten sokmak gerekiyormuş kesinlikle. Lan zıpla, geldik buraya kadar. Arkadaşlar büyük delikten girince şu çarpı işaretine gireceksiniz kafayla. Oh be. Oh be, sus işte, sus. Çık bakalım. Kafa vücudunu bul. Nerede vücudun? Evet, ilk part bitti. Ben delirmeden bittiği için mutluyum. Ha tamam, bu çıkıyor yukarı, buna geleceğiz. İn aşağıya. Güzel. <laughs> Hop. Hop. Checkpoint burada. Aha, kafam gitti. Dur. Hop, checkpoint. <laughs> Yaptım. Arkadaş delireceğim. Delirmeme gıdım kaldı. Sen nereye gidiyorsun? Geleyim mi? Yukarı çıkıyor mu? Çıkart beni yukarı. Arkadaş bir şeyler oluyor burada ama. Ha, kafa yeri var yine. Yine mi kafa atacağım? Yalnız öbür tarafta kafa yeri. Buradan girince alarm çalar. Hayatta girmem buradan. Kafa yeri yukarıda. Bir sonrakine geçip kafa atacağım. Allah, tutun tutun lütfen tutun. Aa, hadi. Hop. Basket mi? Potadan döndü. Atarsın. Oh be, girdi. Girdi girdi girdi. Niye bağırıyorsun lan? Oha, kendini manyak kendini patlattı. <laughs> Yaptım. Geri çıkayım mı? Hop. Vücudum nerede benim? Lan vücudum nerede kaldı? Yok ya, sıfırdan başlayalım. Nasıl olsa yaptık. Tamam, üst kattayım. Şu an bir üst kattayım. Daha yukarı çıkmaya çalışacağım. Şuna zıplayacağım. Şuna geçeceğim de ona geçerken ötekine dikkat etmem lazım. Hadi güzel güzel güzel. Tamam tamam, bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Vurmuyor ki. Oh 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 oh, geldim. Şimdi sadece kafa atma kaldı. Buraya geçeyim mi acaba? Geçeyim mi? Geçeyim mi?
Geçtim. Tamam, bu da tamam. Bu da tamam. Buradan mı atsam daha iyi, öbür taraftan mı atsam daha iyi? Kafa düşünce kesilir mi? Kesiliyor galiba. Hemen vücudu bulmak lazım. Oha, daha kaç kat var? Ve her atış için en azından 30 saniye beklemek nasıl rahatsız ediyor anlatamam. Oha, seyirciler varmış lan. Beni mi izliyorsunuz siz lan? Beni mi izliyorsunuz he? Şovun içindeyiz vallahi. Evet, bir tur daha bekledikten sonra olmadı. Ve atıyoruz. Girdi, girdi. Vur kendini, vur patlat kendini, git öldür. <laughs> Açıl susam açıl. Hop. Tan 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 tan. Olay budur be. Seni yıkabiliyor muyum? Yıkamıyorum. Bu kolları çekebiliyor muyum? Çekemiyorum. Ben en iyisi geri gidiyorum o zaman. Ho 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 ho. Yaptım. Yaptım, seni de yaptım, seni de yaptım. Checkpoint, checkpoint, checkpoint'e gitmeden önce, checkpoint'e gitmeden önce burayı zıplayacağım. Checkpoint. Hareket etmiyorsun değil mi? Ben gelebilir miyim sana? Gelemem. Bir yuvarlak tur dönmem lazım. Yukarıda zıplayamıyorum. Ay aman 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 aman. Aman sakin. Hop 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 hop. Güzel, güzel. Güzel, sakin. Oha, adam oraya ne koymuş? Başka ne var orada? Hop. Oh! <laughs> Geçtim lan. Oh! <laughs> Yaptım. Vallahi yaptım. Billahi yaptım. Tek parça çıktım lan. <laughs> Tek parça çıktım. Tek parça. Ama aa, ulan fazla. Ulan oyun 2 dakika sevindirtmiyorsun ha. Geç bakayım. Hop. 2 saniye sevindirtmiyorsun ha. Oha. Oh! Lazerler beni takip ediyor şu an. Hadi. Son basamaklar. Lazer peşimde. Yapacağım bunu. Yapacağım bunu. Yok böyle bir zorluk. Yok böyle bir zorluk. Yok böyle bir zorluk. Nereye atlıyorum? Nereye atlayacağım lan? Lan nereye atlayacağım? Geldim. Son basamağa kadar geldim. Ne yapacağım? Ha! Yok, bu oyunu geçirsin diye yapmamışlar ya. Geçirmesin diye yapmışlar.
Ve son basamak nereye gidiyor? Allah aşkına çabuk göster. Çabuk, lazer peşimde. Çabuk, lazer peşimde. Atlıyorum, ortaya mı atlayacağım? Nereye atlayacağım lütfen? Lütfen nereye atlayacağım? Atladım, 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 atladım. Kırdım. Ne oldu? Kazandın de. Ne olduğunu söyle bana. Ne oldu? Geri mi gidiyorum? <laughs> Geçtim galiba lan. Oha be! Yok böyle bir şey. Oha diyorum arkadaşlar. <laughs> Yemin ediyorum hayatımda ben bu kadar zor bir bölüm oynadığımı hiç hatırlamıyorum. Düş, aferin, sonunda düşün. Ben! Yeah! <laughs> Delirmenin sınırında kaldım. Sınırında. Ne diyorsunuz ya? Yok arkadaş, 15. bölüm deli bir bölüm. Geçilmemesi gereken bir bölüm. Oynanmaması, yapılmaması, hatta düşünülmemesi gereken bile bir bölüm. Son olarak challenge'ları yapalım. Göstereyim size. Yapmak için yapmayacağım. Sırf göstermek için oynayacağım burayı. Çünkü ben de takat kalmadı. Evet, ilerledikçe viewers artıyor. Görüyorsunuz. Daha çok izleyen, daha çok izleyen. Al işte, vurdu kafaya bile. Ben atladım aşağıya. Var mı? Oo, buralar keyif bölümleri. Keyfime diyecek yok. Lay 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 lay. Nasıl geçtim ama be. Nasıl geçtim ama be. Vur kardeşim vur. Daha çok vur. Vur. Benim için de vur. Yok böyle bir tatmin hissi ya. Vur vur. Geç geç. Sen de geç. Geç. Geç çocuğum geç. Aferin. Ede bir şey olmaz. Et kalkar. Bak şu yıkılacak galiba. Yamuk yamuk duruyor. Sal sal. Sal, daha çok sal. Daha çok. Daha çok istiyorum. Bıçakları gönder. Gönder bıçağı. Aferin. Kolsuz et. <laughs> Ne yapıyorsun be çocuğum? <laughs> Evet arkadaşlar. High score yaptık. Şöyle escape diyorum. Main menu diyorum. Ve son olarak ikinci challenge'ımızı da gösterip videomuzun sonuna gelelim. Belki ileride bu challenge'larda rekor kırmayı denerim. Bu da böyle zor bir şey. Nereye neyin çıkacağı belli olmayan şeyler. Bakın gitti. Şu an oyun bitti. Aşağıya doğru düşüyorum. Hop. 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 Olmadı. <laughs> Bu da arkadaşlar diğer bir challenge. Hızlı bir şekilde sağa sola atlamanız gerekiyor. Hiç düşünmeden basmanız gerekiyor. Yoksa şunlar hareket ediyor.
Ve ben ilerleyemiyorum. Hop. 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 Lan gitme. Ah bak işte 2 saniye bekledim gitti. Şimdi yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.